Evet, Sinop yolcusu kalmasın dedik. Arabamızla bakalım mazot ne kadar alacak. Bunu tabii biz hiçbir zaman fullleyemediğimiz için ama yola giderken mecburen fullleyeceğiz. Bakacağız. Koca olan hazır mısın? Bir Sinop gör, bir Boyabat gör, Erfelek, Gerze, Durağan. Hepsini bir gezelim, tozalım değil mi seninle? Yapalım bir şeyler. Mazot 49.64. Diğerleri de biraz pahalı. Bakacağız. Devam, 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 devam. İçinde birazcık vardı ama ne kadar? Devam. Medelin dibine. Hah, tamam. Evet arkadaşlar. 3026 lira 60 litre, 10 litre de olsa 70 litreyle olayı kapatmış bulunmaktayız. Hadi bakalım. Şeyin zevki olmaz. Gezmenin zevki olmaz. Pardon. Neydi? Zevkin bedeli olmaz derler. Hadi bakalım gidelim.